Günaydın, mutlu sabahlar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Sizlere çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Ben akşam videomu kapattıktan sonra yemeğimizi falan yedik, mutfağımı toparladım. Eşime dedim ki masayı içeri alalım. Çünkü artık akşamları havalar çok serin olduğu için ben de genelde mutfakta televizyon izlediğim için dedim masayı içeri alalım dedim. Sağ olsun o da aldı. Ee, yani mutfağıma masamı almış bulunmaktayım arkadaşlar. Çoğu kişi yazıyordu Filiz abla artık masanı mutfağıma alsan. Ee, bir de alışmışım. Efendim anneciğim. Tamam Hazal yapsın anneciğim hadi. Ve sonunda masamı mutfağa aldım ve gözüm o kadar çok boşluğa alışmış ki şu anda masam e, mutfağımı doldurdu gibi hissediyorum. Ama gerçekten akşam oturdum. Keyiflice televizyonumu falan izledim. Gerçekten güzel oluyormuş. Şöyle göstereyim. E, şu duvar e, kamerada belli olmuyor ama çok temiz diyeceksiniz. Onu da biliyorum. Şöyle yakından göstereyim. Yine belli olmuyor. Her yer şu şekilde ve e, biliyorsunuz yeni binaların e, boyaları kalitesiz oluyor. O yüzden ben de Ravza genelde masa önce burada olduğunda hep burada oturuyordu. Mama sandalyesini artık sevmiyor Ravza. O yüzden mama sandalyesini kaldırdım. Buralara hep elini sürüyordu. Yemek salça oluyordu. İşte başka bir şey oluyordu. Ben de bezle sildiğim için bura alabula oldu. Kamerada belli olmuyor. O yüzden bura boyanacak. Bu üç rafı oradan çıkaracağım. Televizyonu tam ortalı aldıracağım. O askıyı da hiçbir şey asmayacağım. Sadece televizyonu ortalı aldıracağım masanın üstüne. Daha güzel olabileceğini düşünüyorum. Daha kahvaltı bile hazırlamadım. Şimdi kalktım, ortalığımı derledim, topladım. Sabahta Tuğba arkadaşım aradı. Bugün sana geleceğim Filiz dedi. Ben de hadi gel kahvaltıya dedim. Beraber kahvaltı yaparız dedim. O da birazdan gelir. Daha çayı bile koymadım. Videomu başlatayım dedim. Balkonum o kadar genişmiş ki size anlatamam. Masa tamamen balkonumu kapatıyormuş. Salondaki çay setimi de buraya getireceğim. Ee, o buraya daha güzel olur diye düşünüyorum. Beyaz dolabımı da bu şekilde buraya getirdik. İç düzeni yine aynı. Bu şekilde. Akşam sağ olsun eşimle birlikte getirdik. Tam e, bu köşeye güneş vurmuyor Allah'tan. Çünkü içimde e, bakliyatlarım, işte çikolata falan var. Bu köşeye güneş gelmiyor. O yüzden bir sıkıntı olabileceğini düşünmüyorum. Buradaki çoğu çiçeğimi de, özellikle kaktüslerimi de kaldırdım. Çok güneş aldığı için kaktüslerin rengi değişmiş. Ama bunlar güneşi sevdiği için bunlar şimdilik burada duruyorlar. Tuğba da birazdan gelir. Hemen şu yukarı binada oturuyor. Ben de çayımın altını yakayım. Sizlere göstermek istedim. Masamı mutfakta özlemişim yani. Bu şekilde üzerine de suplalarımı falan koydum.
Akşamdan da şöyle dünkü aldığım kapları yıkamıştım. Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Tuğbacığımla birlikte hoş sohbet eşliğinde kahvaltımızı yapalım. Çayımın altını da yakayım. Yumurta haşlayacağım, patates kızartacağım. O şekilde. Ee, saat erken olsaydı hamur falan kızartırdım ama maalesef yetişmez. Çünkü saat on buçuk. Sabah yataktayken aradı Tuğba beni, videomu izlemiş. <laughs> Videomu izleyince beni aradı. Bir de bir şey danışmak için e, sohbet falan ettik. Geride dedim yatağın içerisindeyim Tuğba'cığım dedim. Zaten dedi bugün sana geleceğim kahve içmeye deyince ben de hadi gel, ben daha yeni e, kalktım, kahvaltı hazırlayacağım, birlikte yapalım kahvaltıyı dedim. Aslında annemlere de gitmem gerekiyor. Annemle bir işimiz var, önemli bir işimiz. Ee, bilmiyorum gün içerisinde gider miyim, zaten sizlere de e, çekerim. Şimdi Ravza'nın saçlarını falan toplayacağım.
Anne.
Ablasıyla birlikte böyle bu halde bakkala gitti geldiler. Ekmek falan aldılar. Ayaz Efe geliyormuş anne.
Ya.
Ya Ayaz Efe kendinden küçük ama Ravza ona abi diyor.
Anne ya, anne dur.
Su mu istiyorsun? Tamam anneciğim. Şimdi Ravzacığım da su istiyor. Ben ona su vereyim. Çayımı falan da demleyeyim. Güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Gün içerisinde tekrardan görüşürüz. Bay bay.
Evet canlar, bir günü daha akşam ettik. Rabbime şükürler olsun. Günler, saatler nasıl geçiyor inanın ki hiç anlamıyorum. Bir bakıyorum pazar, bir bakıyorum cuma. Günler birbirini kovalıyor sanki. Aylar birbirini kovalıyor. Bir bakıyorsun ay başı, bir bakıyorsun ay sonu. Vaktin nasıl geçtiğini, zamanın nasıl geçtiğini inanın ki anlamıyorum. Ama ben bu tempolu hayatı çok çok seviyorum. Rabbime şükürler olsun. Sabah kalktım, kahvaltı hazırlıklarına başladım. Bugün hiçbir iş yapmadım. Sabah yatakta aradı arkadaşım, dedim gel. E, aslında o bana kahveye gelecekmiş. Öyle planlamış. Evdeysen, müsaitsen sana kahveye geleceğim dedi. E, aslında bugün ben anneme gidecektim ama tekrardan iptal ettim. O yüzden e, Tuğba gel dedim, ben kahvaltı yapmadım. Yeni uyandım. Birlikte kahvaltı yapalım o zaman. Yine kahve içeriz dedim. O da tamam dedi. Kalktım. E, hemen sadece yataklarımı düzenledim. Başka hiçbir iş yapmadım bugün. Birlikte kahvaltı hazırladık. O da gelirken sağ olsun kete poğaça falan almış. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıdan sonra mutfağımı toparladım. Güzel kahve keyfi de yaptık. Bol sohbetli, bol muhabbetli. Kahve içtikten sonra da Tuğba çocukları biraz dışarı çıkaralım mı dedi. Hem vakit geçiririz biz de dedi, gezeriz dedi. Alıcıoğlu mağazasına gittik. BİM'e gittik. Bir de bir tuhafiye vardı böyle. Oraya girdik. Sadece Alıcıoğlu'nda bir e, kesit çekebildim sizlere. Her gün her gün de sizi sıkmak istemedim. Şöyle BİM'den de bir tane e, sunum tabağı aldım şu şekilde. Benim çok hoşuma gitti. İçi bakır rengi, dışı da gold rengi. Dur şöyle detaylı göstereyim size. Bu şekilde Kullanmadan <laughs> kıracaktı ama kırılmadı. Geldim hemen mutfağıma bir süpürge tuttum. Bulaşık makinesini çalıştırıp çıkmıştım. Bulaşık makinemi boşalttım. Şimdi akşam yemeği için aparatif bir şeyler hazırlayacağım. Çayımı ocağa koydum. Domatesli biberli söğüş yapacağım. Domatesim kalmamıştı. O yüzden böyle e, buzluğa attım. E, domatesten çıkardım. Kaşarlarımı el rondomdan geçireceğim. Şöyle yufkam vardı üç adet. Tavada kaşarlı güzel bir börek yapacağım. Kahvaltılık bir şeyler çıkaracağım. Bugünkü akşam menümüz de bu şekilde olacak. Şimdi ben böreğimi yapmaya başlayayım. Bana kolay gelsin. Böreklerimi yaptım. Çayımı da demledim. Böreğimin hepsi pişti. Son yufkayı pişiriyorum. İlk yufkam yırtılmıştı. O yüzden iki parça halinde yaptım. İkisini de böyle kare şeklinde yaptım. Üzerlerine de bolca tereyağı sürdüm. Mis gibi koktu. Kaşarlı yaptım. Çayımın da altı kaynadı, dediğim gibi kapattım. Yanına da şöyle bol sarımsaklı domates sosu yaptım. Yumurta kırmayacağım. Bu şekilde yapacağım. Çok lezzetli gözüküyor. Misler gibi koktu. Şimdi masamızı hazırlayacağım. Böreklerimi de bu şekilde dilimledim. Tabağa aldım. Hatta eşim birkaç dilim yedi. Acıkmış. Bir an önce masamızı hazırladım zaten. Bunları da masaya götüreceğim. Çaylarımızı da dolduracağım. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Ocağım da o kadar çok battı ki yemekten sonra güzelce silerim. Çayımın altında tekrardan yaktım. Bu da pişti. Bunu da tabağa alacağım. Çaylarımızı da doldurayım.
Çaylarımızı da doldurdum. Şimdi bunları da masaya götürelim. Akşam yemeğimizi yiyelim. Yemeğimizi de afiyetle yedik. Mutfağım öylece duruyor. Ben kendime tekrardan çayı ısıttım. Bir bardak daha çay koydum. Çayımı içeyim. Daha sonra mutfağımı falan toparlayacağım. Dizim başlamadan e, televizyonun karşısına geçmek istiyorum. E, daha sonra da videomu editlemek istiyorum. O yüzden bugünlük de benden bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Güzel vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.